Merhaba Atlas Gayrimenkul izleyicileri. Bugün sizler için Gönen'e on kilometre mesafede olan Atıcıoba Mahallesi'ne geldik. Atıcıoba Mahallemizde bir tarlamızı tanıtacağız. İmarlı bir yer burası. Yol problemi, herhangi bir yol problemi, su problemi olmayan bir yer. Şöyle gösterelim yolumuzu. Biz buraya yaklaşık Gönen merkezden on dakikada geldik. Ee, herhangi bir yol sıkıntısı yok. Yaz kış gelinebilir bir yer burası. Sınırları belli. Kapısı olan bir yer. Şöyle tarlamızın içine doğru yürüyelim. Biraz tarlamız hakkında detaylı bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Şöyle yürüyelim. Sınırlarımız belli. bin metrekare burası. Yani bir dönüm bir yer. Elektrik direği direkt içinde. Yani elektrik problemimiz asla olmayan bir yer. Yerimizin dediğim gibi yaz kış ulaşım problemi yok. Yani asfalt yol. Aşağıda bir yol daha yapılıyor. Bakımda şu anda. Yeni bir yol. Dar uzun gelen bir yol, e, yer. Şöyle sınırları belli zaten. Etrafı çitlerle çevrili. Elektrik direğimiz burada. Şöyle aşağı doğru manzarası olan bir yer burası. Direkt buradan manzarası görüyorsunuz manzarayı. Sınırları aşağıya kadar zaten görüyorsunuz. Sınırı orada bitiyor. Aşağıda sağ taraf manzaramız, Gönen manzarası. Bu yerimiz e, sarı alana giren bir yer. Öyle söyleyeyim size. İmarlı bir yer yani. Buraya e, betonarme yapınızı yapabiliyorsunuz. Köy evi yapabilirsiniz yani buraya. E, dediğim gibi herhangi bir yol problemi yok. Elektriğinizi çok rahatlıkla çekebilirsiniz. Sınırları belli olan bir yer zaten. E, onun dışında ne söyleyebiliriz yerle alakalı? on dakikada geldik Gönen merkezden buraya. E, manzarası hoş, havası hoş, doğa harikası bir yer bence burası. Şöyle dağlara falan gösterelim. Tam böyle vadinin içinde kalan bir yer. Güzel bir yer, yeşillik. E, detaylı bilgileri açıklamalar kısmına yazacağım. E, altta geçen numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Numaralarımızı yazacağım. E, aklınıza takılan bir soru olursa tabii oradan bize ulaşım sağlayabilirsiniz. E, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Detaylı resimleri paylaşmaya çalışacağım. İyi seyirler.